Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız, kanalımız eğitim, kişisel gelişim, farkındalık ve uyanış kanalıdır. Ee, kişi kendini bilirse, Rabbini Rabbini bilirse kendini bilir. Ee, yani kendimizi tanıdığımız tekamül yolumuzda daha sağlıklı bir bakış açısıyla nasıl yürüyebiliriz, bu konuyla alakalı yardımcı olduğum bir kanaldır. Dinlerken o şekilde dinlerseniz sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet kıymetli boğalarım, bakalım ne durumdasınız arkadaşlar. Sevgili boğalar, asılan adam kartı. Evet boğalar, kupa altılısı, değnek kraliçesi ve ay kartı. Hmm. Evet, uğraştığınız bir takım insanlar olabilir. Şu anda özellikle ailelerinizdendir belki arkadaşlar. Çünkü aile kartı ve çocuklarla alakalı durumlarla da ilgili geldi. Şimdi boğalarım, ee, şimdi bir dakika. Şimdi açılımlar kolektif olduğu için arkadaşlarım kendi durumunuza göre alın lütfen, tamam mı? Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık almanız gerekecek. Eğer tamamen size uymasını istiyorsanız, e, gönlünüzden geçiyorsa bana bireysel danışmanlık için ulaşabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kıymetli boğalar, asılmış adam kartı ile birlikte cefa çeken boğalarım var benim. Ee, çocuklarıyla ilgili olabilir, ailesiyle alakalı olabilir, abileri, kardeşleri, ablalarıyla ilgili olabilir, işte eşleriyle olabilir, anneleriyle olabilir, babalarıyla olabilir. Bakın tam olarak korku kartı, ay kartı, yani sıkıntılı süreç kartı ile birlikte geliyor. Belki kız kardeşleriniz, belki erkek kardeşleriniz. Ee, çocuklarla alakalı durumlarda yahut sevip ama kavuşamadığınız, çok özlediğiniz bir e, kadın ya da bir adam da olabilir. Bakın, tutkuyla onu arzuladığınız, e, hatta bu tutkudan bile korktuğunuz, ben şimdi bu adamdan ya da bu kadından e, nasıl e, kurtulabilirim? Yani bu hisler niye bu kadar var? Ben bunu niye bu kadar özlüyorum bu kişiyi? Ya da işte ama cefa çekiyorum, bir türlü ulaşamıyorum, bir türlü kavuşamıyorum diyen arkadaşlarım da var. Normal şartlar altında işte e, kendi ev hayatında iyi olan çocuklarıyla ilgili problemleri olabilir. E, asılmış adam kartıyla birlikte geliyor. Bu aralar biraz sıkıntılı zamanlar geçiriyorlar olabilirsiniz. Hani hamdolsun diyorsunuzdur ama yani çözümlenmesi gereken durumlar aslında gözünüzün önüne serilmiş, erteliyor olabilirsiniz arkadaşlar ki bu ertelediğinizi gösteren bir karttır. E, problemleri aslında biliyorsunuz. Mesela e, o aileyle alakalı durumu çözmeniz gerektiğini, İşte o kişiyi düşündüğünüz kişiyle alakalı durumu çözmeniz gerektiği, bu korkularınızı öncelikli olarak e, nasıl kaldırabilirsiniz ortadan? Bununla alakalı artık düşünmeniz lazım. Çünkü tersi aşağıya asılmış adam kartı geliyor gördüğünüz üzere. Yani bu ne demektir? Kişinin cefa çektiğidir. Aslında dönüştüğü karttır arkadaşlar. Ee, çok güzel geldi. Yani tepenizden aşağı asılmışsınızdır. Nefis terbiyesi yaparlar. İlahi sistemden bakın. Yani ruh zihne hükmeder olayıdır bu. Dönüşümün ta kendisidir. Bakın kişinin kafası da parlıyor burada güneş gibi. Güneş neydi? Hakikatti arkadaşlar. Hakikat, hak yoluna devşirebilmeniz için. Ee, evet. Boğalar, e, şimdi tamam. Cefa, hani yani bir durağan dönemde olabilirsiniz. Hayat hızlı akıyor olabilir, çok koşturuyor olabilirsiniz. Belki o sırada düşünecek vakit de bulamıyor olabilirsiniz. Her şey üst üste de gelmiş olabilir. Yani boğalarda tek bir seçenek yok arkadaşlar. Bir sürü seçenek var. Yani düşünüp e, dönüştürebileceği, o dert mi bu dert mi? Hani dert edindiğiniz konular diyeyim ya da kendinize sıkıntı edindiğiniz konularla alakalı durumlarla uğraştığınız gözüküyor. Açılımlar biliyorsunuz ki kollektif açılımlar. Peki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Neyi fark etmemiz gerekiyor? Eli kolu bağlı durumdan çıksın. Bakın az önce cefa çeken adamın üstüne geldi eli kolu bağlı durum. Kendi kendinin elini kolunu bağlıyorsun dedi. Yanlış düşüncelerle ya da başka çaresi yok diyerek ya da işte şu an yapabileceğim bir şey yok cümlesi kurmayı dedi bıraksın. Çünkü neden? Her zaman yapabilecek bir şey vardır. O zaman dedi başarı dedi. Başaracağına dedi inansın. Ee, öncelikle o, o ölüm kartı, sonra evet tamamdır arkadaşlar. Size söylenen şey şu kıymetli e, boğalar dediler ki e, bu cefa çektiğini düşündüğün şekilden bir çık. Her şeyde bir hikmetin olduğunu artık oh dedi kafana. Bakın kafasına, şuradaki kartı göstereceğim. Kafaya birinci arkadaşlar idrak etmeniz lazım zihninize, tamam mı? Zaten eğitim zihni oluyor, tamam mı? Ee, o dedi kendi kendini dedi düğümlediği dedi şeyden dedi çıksın. Kendi elini kolunu ayaklarını bağlamayı dedi bıraksın. Başarı dedi onunla, buna dedi inansın. Zaten dedi başarı onunla dedi. Kendi kendini niye düğümlüyor? Ama bu da dönüşüm için gerekmiş aslında arkadaşlar. Çünkü neden? Nefis terbiyesi için önemlidir. Artık ölüm kaçınılmaz dedi. Dönüşüm dedi kaçınılmaz, adil olması gerekiyor boğaların dedi. Çok enteresan geldi. Çok net geldi. Tak dedi yani arkadaşlar. Muhtemelen bakın bu sert etkileşim nereden geliyor biliyor musunuz? Sizden geliyor. Zaten e, kişi kendinden bilir işi olayıdır. E, bir bakın dönün kendinize. Bu kadar sert, Olmazsa olmaz. Başka çare yok, yapacak bir şey yok. Bakın sert etkileşimler gördünüz mü? Kendi zihninize kurban olduğunuz şeyler. Oysa ki dedi sonsuz olasılıklarda dedi birçok dedi güzellikler ve başarılar var. Ama dedi senin artık dedi bu dedi eli kolu bağlı durumuna bir son vermen lazım. Sen son vermezsen dediler ee, biz son veririz. Ölüm çünkü ilahiden gelen mutlak bir kaderdir arkadaşlar. Ve anca o zaman dedi adil olabilirsin kendine karşı. Çünkü adalet terazisini biraz şaşmış gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Boğalar, kendinize gelmeniz için sirkelenmeniz gereken olaylar yaşadığını fark edin dediler size. Bakın arkadaşlarım, eğer biz dönüşmezsek hayatın bize getirdiği o yaşanılan olaylar ya da davranış şekillerinden sormazsak neden yaşıyoruz acaba biz bunu? Kendi içimizdekiler bize yansıyor aslında. Bak bakalım konuştuğun cümlelere, bak bakalım düşüncelerine, bak bakalım korkularına, kendilerine hangilerini yaşatmışsın. Tamam mı? O yüzden e, kendi dönüşümümüz çok kıymetli arkadaşlar. Biz dönüşürsek etraf da dönüşmeye başlar. Onları dönüşüme zorlarsınız yani aslında. Neden? Çünkü senin frekans alanın değişiyor. Gene frekans alanın değişiyor boğaların. Evet arkadaşlar, dönüşüm zaten geldi. Yani zorlamayın isterseniz. Yani şöyle zihninizle zorlamayın. Zihninizle kurcalamayın. İşte çözüm yok, çare yok, yapacak bir şey yok. Bu tarz cümle. Nedense inadına bu sözleri söyleyip duruyorum farkındaysanız. Elinizi, kolunuzu, ayağınızdan bağları çöz. Zihnini dedi, kendini dedi kurban etme zihninde. Çareler yok, tükendi diye düşünme. Ee, her yer çare. Sen yeter ki hakka gel yoldaşım. Ee, bu arada şöyle bir şey de geldi. Bol bol yardımlarınızı yapmaya özen gösterin. Allah rızası için arkadaşlar bol bol dağıtsın dediler. Bakın burada dağıtıyor kişi, gördünüz mü? Bol bol dağıtsın, bol bol dağıtsın. Yani bol bol gönülden verin. Karşılığını alır mıyım almaz mıyım diye düşünmeden Allah rızası için. Yani yardımlaşma niyetine hiç olmadı bir dua. Tamam, bol bol dedi yapın dedi arkadaşlar bu ara sizler için. Peki ben daha doymadım şu an. Başka ne bilmem gerekiyor? Kılıç üçlüsü kartı. Tılsım şövalyesi kartı. Kılıç kralı. Şuradan alacağım. Yandan da kartları çekiyorum. Aa, yorulmuşuz tabii. Evet, boğalar ayakta duracağız diye arkadaşlar gerçekten çok yorulmuşsunuz. Burada üçlü ilişki durumu yaşayan arkadaşlarımız da mevcut olabilir. Ee, bunların aslında size babadan, babadan karma akmış gibi gözüküyor. Yani zihninizle bakın. Birkaç arkadaşımın üçlü ilişki durumu olabilir. Bazı boğalar kalbinden gerçekten kırılmış olabilir. Üçüncü kişiler mesela. Üçüncü kişiler yüzünden eşlerinizle aranızda münakaşa yaşıyor olabilirsiniz. Ya da sevgililerinizle. Artık durumunuza göre alın. Kalbe üç tane kılıç saplanmış burada. Halinizi görün.
Tamam mı? Bu dedi onun kafasındaki üç tane düşünceden bahseder. Yani kişinin kafasındaki üç tane düşünce, zihninizdeki üç tane sıkıntılı düşüncenin kalbinize hasar bıraktığından bahseder. Şimdi öncelikle güven tazelemeniz gerekecek boğalar. Bakın kendi özdeğerinizi kaybetmeye doğru giden bir enerjinizin de olduğunu bahseder. Ee, çünkü neden? O kadar çok zihin çalışmaya başlamış ki yine özdeğerde, öz sevgide olabilirsiniz. Kendinizin farkına varmış olabilirsiniz ama zihin e, bu konuyla alakalı kırık. Zihin kırgınlığı çıktı burada resmen. Zihin kırgın olduğu için kalbini de kırıyorsun kendini dediler sanki burada boğalara. Ee, dediler ki biraz güvene ihtiyacın var. Lütfen o güven tazelemeni yap. Kılıç Kralı ile birlikte hakkı hakka devret. Zaten dedi olması gereken hak sana her türlü gelecektir. Hiç şüphen olmasın. Çok yoruldunuz çünkü artık. Bırak artık, bırak boğa. Her neyle uğraşıyorsan bak babalardan da geliyor olabilir. Ee, çoğunluk olarak eşlerden de geliyor olabilir. Abiler. Bir erkek var burada. Ee, ya da zihin çalıştıran bir kişi, tamam mı? Sizi uğraştıran bir kişi de olabilir. Bu konuyla alakalı çok yorulduğunuzdan bahsediyor. Ee, bir af gerekiyor arkadaşlar. Bir teşekkür. Yani Allah'ım sana havale ediyorum. Teşekkür ediyorum hepsi için. Ama gerek yoktu bütün bunlara diye bir kalp kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Ee, bir de arkadaşlar eşlerinizle konuşurken üslup olarak sizlerden rica ediyorum. Eşler olur, arkadaşlarınız olur, insanlar o lakaplardan, çirkin konuşma sözlerinden ve cümlelerinden rica ediyorum uzak durun. Konuşulan sözlerin kalbin canını yaktığından bahseder çünkü e, sizin yansımanız olarak da gelir. Sen mesela saygı da kendinde ağzından çıkanı kulağın duyar. Gerçekten hanım hanım beyefendi bir şekilde konuşma üslubuna dikkat edersen karşıdan sana küfürle kimse kolay kolay gelemez. Tamam mı? Çünkü sen orada kendini sağlıklı sınırlar içine almışsındır. Kişinin kendi değerini bilmesidir dedi. Çok yorulmuş dedi bu laflardan. Çok acı ve sert sözlerle kendiniz de sert cümleler sarf ediyor olabilirsiniz. O yüzden dedi ki ya da kendinizle konuşmanızda, kendi kendine konuşurken Boğa burcu kendini e, sert cümlelerle eğitme kısmında hayır dedi. Durun lütfen, daha fazla kalbini dedi incitme. Lütfen güzel cümleler, daha sağlıklı, daha güvenilir cümleler kurmaya özen göster. Çünkü dedi çok yoruluyorsun. Halsiz hissedersiniz, memnuniyetsiz hissedersiniz kendinizi. Yani rahat bırakın arkadaşlar kendinizi. Çünkü e, boğalar sevgi kartını göremedim ya. Sevgi, sevgiye ihtiyacı var toprak elementlerinin. Evet. Sevgiyi çalıştırmanız lazım. İncindiğiniz ve kırıldığınız yer sevgi noktası. Ha, ne kadar aslında görüntüde yani sıkıntı yok deseniz bile hayır, sevgiye şu dönem ihtiyacınız olduğunu söylüyor ve lütfen kendinizdeki sevgi enerjisini çalıştırmaya özen gösterin arkadaşlar. Ee, şu zihninizi bir kontrol eder misiniz lütfen dediler. Peki Rumi size ne diyecek yoldaşlarım?
Bak, aa, çok güzel geldi ya. Kendini yabana atma. Allah'ın gözünde sen nadidesin dediler boğa burçlarına. Çok güzel geldi arkadaşlarım. Ve değnek sekizlisi Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Ee, yani ne demek arkadaşlar bu? Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Mevlam her daim yardımınıza zaten yetişti boğalar. Kendi zihninizin içine hapsolup da bu olaylar nasıl oluyor, bunları nasıl düzeltebilirim kargaşasından çıkıp biraz olsun artık kendi değerinize gelip güzel, mutlu olduğunuz şeyleri yapmanızdan bahsediyor. Ve e, bu bencillikten, karmaşadan, bu insanlar arasında yaşadığınız olaylar komple şöyle herkesin kendi düşüncesi, herkesin ektiğini kendine deyip direkt kendine, kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Lütfen kendine değer vermek için o enerjiyi, ben kendime değer veriyorum diyeceksiniz arkadaşlar ama e, veriyor olsanız mesela bazı şeylerin farkına varırsınız ve onları hemen dönüştürür, bu sıkıntıları yaşamazsınız atıyorum mesela, tamam mı? Ee, bakın arkadaşlar, bunlar önemli kavramlar. Ee, çözümlemek istiyorsanız eğer benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Kendinizi fark etmeniz çok önemli. Özgüven, özdeğer biraz azalmaya başladığında ya da işin içinden çıkamadığınız durumlarda kendinden, kendini görmemeye başlıyorsundur mesela. O olayları daha çok önemsiyorsundur. Kendini önemsemeyi bırakmışsındır. Orada bir hatlar kaymıştır. Yani bunların çeşit çeşit halleri var. Size dedi ki artık lütfen hızlandır, hızlı bir şekilde kendini yabana atma. Allah'ın gözünde sen nadidesin dedi boğalara. Lütfen kendi değerinize gelin. Bunun için emek verin. Sen kendi değerine geldiğinde zaten muazzam bir şekilde ilerliyor. Bunu da biliyorsun. Biliyorsun dediler. Ve üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarım için e, yoldaşlarım, e, çok açık ve net söyleyeceğim. Karma ekiyorsunuz arkadaşlar. Karmalar yaşıyorsunuz. Ya o babanızdan size sekmiştir. Ya siz gerçekten karmanızla evlisinizdir, başka birini seviyorsunuzdur. Ee, yani kimse ama hiç kimse, kendinize bir bakın. Yani üçlü ilişki size yaşatılsın ister miydiniz? Hiç kimse yaşatılsın istemez arkadaşlar. Sağlıklı bir bilinç yapısı değildir. Kişinin kendi içinde tamamlanamadığını gösterir. Ayrıklığa bürünmesini gösterir. Yani bu sağlıksız bir yoldur. Yani şu şekilde... E, kişi kendini tamamlay- tamamlayamaz ise eğer bir taraf burada dursun, bir taraf da burada dursun. Bir taraftan ruhen doyum alırsın, bir taraftan madden doyum alırsın, konfor alanındır vesaire. İkisi de sensindir ama aslında. Bu içinde ayrıklığı gösterir. Biri farklı bir sendir, biri farklı bir sendir. Kendini bütünleyemediğini gösterir. Oysa ki bu yolculuğu sen kendini bütünlemek için e, seçiyorsun. Kendini bütünlemeye geliyorsun. Hepsinin senin içinde olduğunu fark ediyorsun. Kendi özderine gelirsen eğer bu üçlü ilişki durumlarının aslında sana ne kadar sağlıksız ve zarar verdiğini fark edersin. Çünkü üçlü ilişki dediğin şey senin tamamen güvenini kaybettirecek bir şey.
Tamam mı? O yüzden psikolojik olarak söylüyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden lütfen e, doğru davranış şekilleri her neyse ruhun biliyor. Eğer orada bir acı çekiyorsan bir sıkıntı vardır. Bak acı çekiyorsun burada. Özellikle üçlü ilişki yaşayan arkadaşlarıma bu sözüm arkadaşlar son olarak. E, lütfen kendinize gelin. Daha önce yaptınız, daha doğru ve sağlıklı harekete geçmeniz gerekiyor artık. Atıyorum e, evlisin, başka birini seviyorsun. Seviyorsan eğer. Öncelikle biz zaten sevip sevmediğini kontrol et. Çünkü neden? Ee, burada gerçekten sevgi değil de daha çok görüntü, davranış şekli, görüntü mizacı çıktı arkadaşlar. O yüzden bir bak bakalım seviyor musun? Bir de gerçekten seven boğalar var. Sevdiğine emin arkadaşlarım da var burada. Ee, ona göre hareket etmen gerektiği söyleniyor. Tamam mı? Ya da hiç sevildi mi düşüncesine de girmiş olabilirsiniz. Lütfen e, bu konuyla alakalı doğru davranış şekli her neyse, gönlün nasıl rahat edecekse, acı bile çekseniz, davranış şekilleriniz doğru ise eğer yoldaşlarım, e, vicdanınızın rahatlığını hissedersiniz. Bu konuyla da alakalı son olarak bilgimi aktarmak isterim. Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Hemen videonun açıklamalar kısmında e-mail ve Instagram adreslerimiz mevcut. Bana danışmanlık için oradan ulaşabilirsiniz. Şifa olsun kıymetli boğalar. Hoşça kalın arkadaşlar.